Evet, drama geldi. Bakalım neymiş. Delimine'nin Tuna Tavus ve Can Macun'la çektiği... Can Macun kim ya? Delimine'nin Tuna Tavus ve Can Acun'la çektiği izleyicileri rahatsız etti. Verelim ekrana. Burhanettin Sütçüoğlu gibi ekrana vermiyordum az kalsın. Az kalsın Burhanettin Sütçüoğlu gibi vermiyordum ekrana.
Ha, ben anladım ne yapmaya çalıştıklarını. Bir indirsin, ben söyleyeceğim şimdi.
Garsonlar da bir piçlik falan mı yapıyor? Ne oluyor bak, dakika bir gol bir. Bir şey var sanki.
Tuzak mı?
Oh, great. Yeah.
Abi bu tişört ne kadar güzel ya.
Niye?
Kesil diye.
Bizim kesici takımı gördüler tabii.
Medium rare. Medium, medium, medium.
Bitirici yıkıcı takımı. Şunları yesinler de şey
Damat dolgusu yaptırdım dayı sayende. Güle güle kullan güzelim.
olsunlar diye.
Şuna bak kafan kadar lan. <laughs>
Diye. Bak Tuna, sen tuzaklara düşüyorsun. Senin önüne aktörel verdiler. üç dört parça hepsini yemişsin. Yeme abi.
Ribay kardeşliği.
Gel abi. Kardeşlik gel. Sen de gel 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 gel. Kaldır abi, sen de etini kaldır. Heh.
Herkes
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
kaldırdı mı? <laughs> Seninki büyükmüş ha.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
<laughs>
Olmadık taş baş yarar Tuna. <laughs>
Left to right, A one steak sauce, chimichurri.
Thank you. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çakal Carlos bizi şişirmeye çalışmaya devam ediyor. <laughs> Ama yer mi Anadolu çocuğu?
Onunla yeriz ya. Onunla yeriz. <laughs> Adam hızlı hızlı geçiyor her şey etleri vermemek için.
Yemin et.
Adam bir kere bunlara et vermemeye çalışıyor. Şimdi bir dakika. Varan bir. Ben kuruldum adama.
Yemin ederim hızlı geçiyor biliyor musun?
Vallahi de.
Evet evet harbiden öyle, harbiden öyle.
Sorry, sorry.
Ay.
Bak.
Yine gitti.
Yaptı bak. Ama.
Bak nasıl gördün mü?
Jago El Kibrisi hoş geldin dayıcım. Çok teşekkür ederim.
Kaçıyorduk, yakaladık.
Hızlı geçiyor lan.
Evet.
Okay, thank you.
Bir şey diyeceğim. Etleri.
Birader bu tişört niye bu kadar iyi? Sikeceğim ben. Niye bu kadar iyi yapıyorum bu işi ya?
Evet yani bak ben,
Oğlum bayağı kaliteli et geliyor ha, onu söyleyeyim.
Eşek herif seni ya.
<laughs>
ben az pişmiş et çok seviyorum ama yani iyi pişmiş
Hayır, ineği bildiğin yumruğu vurup ineği yatırıp getirmişler buraya bu.
Ee, well please.
istiyorum, onda bile orta geliyor abi. O yüzden yani
Oo çok güzel ama. Bak bak gelenlere bak. Diyet kola geldi.
Aha.
Ulan Carlos.
Şişsinler diye kola getiriyorlar.
Thank you Carlos.
You're welcome, sir.
How old are you? Nice to meet you man.
You care? Got me something, let me know, right?
otuz iki yaşındaki Carlos'un yaptığını görüyorsun değil mi? Oğlum düşmeyin. Adamlar kola gönderiyor.
<laughs> Bak su da geldi, su da geldi.
Bak ben olayı çözdüm.
Dayı eski videolarını izliyorum. Bazen de sesin kalınlaşmış bayağı senin.
Sesim kalınlaşmış olamaz ya.
Şu ablayla Carlos'u da mekandaki bizim gibi yıkıcı masalara durdurma takımı olarak görevlendirmişler mesela. Yemek çok mu yiyor? Daya kolayı, daya salatayı, daya bilmem neyi, daya.
Aa.
Sürekli içecek getiriyor abi, farkında mısın?
Sürekli içecek getiriyor. Biz sipariş etmedik. Kolaya bak. Tamam kola güzel ama bunu biz söylemedik.
Tam bir şey olmaz ya.
Kola dediğin nedir ki?
Şişsin diye getiriyorlar.
bir dolar. bir dolar, bir dolar, bir dolar, üç dolar. Ama üç dolarlık kolayı sana
Osman
dayayıp otuz üç dolarlık et yemeni engelleyecek.
Anlamadım.
Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Nusret. Günaydın. Elbet.
Oğlum hastalık dönüşünü hatırlıyorsunuz mu ciğerlerimi ya?
Bu üçünün
Bir de Köfteci Yusuf diyelim. Bu arada orada da
Durdur çok izledik, durdur.
D N S server ayarını Get the I P D N S from your I S P automatically seçip Apply.
<laughs> Bu neydi ya, bu da çok. <laughs> O ne amına koyayım ya.
antrikot falan var biliyorsun.
Var var.
Bazılarında var.
bu restoranlarda biz bu kadar et yeseydik üç kişi kaç para hesap öderdik?
Evet. Bak.
Gerçekçi söyle bak, abartma YouTube videosundayız diye.
Yo yo yo, ben sana söyleyeyim. Köfteci Yusuf'tan başlayayım. Bence bir on beş bin liralık falan yemek yemişizdir. Köfteci Yusuf'a göre. Çok ucuz bir yer abi.
Şu ablayı bir göstersene.
Abi kola bittikçe kola getiriyorlar gibi geldi bana ya. Şişsinler diye tabii ki. Yani restoranın mevzusu bu.
Bir içecek aldım.
Şişirmeye çalışıyor.
Bir sandviç aldım. Bir de böyle kurabiye aldım.
Hı hı.
Ben hazırım.
<laughs> Burhan'ın yemek düşünmediği bir zaman var mı?
Sen kaplama işini yap da ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Ben bir teşa <laughs> taciz edeceğim biraz. Burhan'ın yemek düşünmediği bir an var mı?
İçecek aldım.
Gülüyor bak oradan bıyık altından böyle.
Bir sandviç aldım. Bir de böyle kurabiye aldım.
Bir içecek aldım.
Ben hazırım.
Bir sandviç aldım. Bir de böyle bir kurabiye aldım. Ben hazırım.
What's your name?
Gabi.
Nice to meet you Gabby. Very nice.
Good, good Gabi.
Bak diyor ki yemeğiniz nasıldı?
Anlayamazsın.
<laughs> Ya özledim ya. Burhi, Burhi çok özleniyor ya. Sikeceğim. Burhi, Burhi çok özleniyor ya.
Nasıl demiyor.
Oğlum Burhi'nin spora niye yazıldığını biliyor musunuz? Daha fazla yemek yiyebilmek için. Şaka değil abi bu. Abi ben yerim diyordu. Daha fazla yerim. Ee, onun için spor yapıyorum diyordu.
Past tense.
Nasıldı diyor. Past tense'te kullanıyor.
Aynen.
Doğru mu?
Aa.
Diyor ki yani eğer diyor
Sen de diyeceksin ki it is okay. <laughs>
yemeğiniz nasıldı diyor.
Bir içecek aldım.
Yani diyor bitti.
Bir sandviç aldım.
Bir sandviç aldım.
Bir de böyle kurabiye aldım.
Bir de böyle bir kurabiye aldım.
Ben hazırım.
Hazırım.
Artık eğlendiniz mi?
Ya spor salonuna bağışta bulundu diyebiliriz işte. Hani kötü bir olay yok.
Yeter, yetmez mi?
İçerideki usta az önce çığlık atıyordu içeriden ya. Kola, kola gönderiyor ki yani tatlı göndereyim mi falan yapıyor arkadan böyle. Tatlı diyor böyle.
Biraz et gelmiyor, fark ettin mi?
Ulan biriniz de buraya gelin.
Ben devam ediyorum.
Hey, what's that? Pork? Okay.
Bu adam kim? En soldaki adam kim arkadaşlar?
Bacınız yan yatırıp sikeyim ya. Amcanı yarayım ya.
Şey sesini çıkaran hangisi bunlardan? Sesini çıkaran biri var aralarında.
Ben devam ediyorum.
Hey, what's that? Pork? Okay. Okay, okay, thank you. Johnny Sins gidiyor bak.
Tuna mı?
Durdurmayın beni diyor. Ben diyor sadece diyor.
What's that? Filet mignon? Oh, okay, bring it on.
Okay. Okay, okay, okay.
Abi bonfile. Direkt bonfile.
Oh.
But I wanna well if it's possible. Bak Poseidon'un kılıcıyla gelmiş bak. Elinde trident var. Trident'le et dağıtıyor reis. What's your name? Alex. Alex, thank you. That one, that one, that one. Uh-huh. Next.
Buradaydı ya da yayın açayım. Dayı e, Tuna Tavus Delimine'nin videosunda, Abdü'nün videosunda garson azarladı diye linçlemişler. Garsonlar full piçlik yapıyor ama bunlara. Yani
Ben izledim o videoda, hiçbir sikim yok. Linçleyenlerin de anasını sikeyim.
Mi yoksa acaba?
İşte garsonlar da böyle full piçlik miçlik yapıyor yani. Anlamadım ya bunlar ne yapıyor.
Öyle mi acaba?
Bir bakalım sonunda mı olacak?
Olay dayadı. Meyve suyunu dayadı, ekmeğe ekmeğe dayadı.
Hiçbir sikim yok dayı videoda.
Böyle gidecek mi bu video?
Hiçbir sikim yok. Ç- Kar bir, bir tek Çakal Carlos diyor. Yani ona mı ne tet Twitter abi bu her yarrama tetikleniyorlar.
Ya.
Bu arada ne verirse de içiyor. Yani
Hiçbir şey yok o videoda.
Eyvah! Kik'in tacizci kriminal çetesi yine atağa kalkmış. Lise mezunu sapık şeyhinizin <laughs> arkasını öpmeye devam aşağılık herifler yallah.
Yine mi ya?
<laughs> Ya bu yorumlar osurtuyor.
Ay, yine mi?
Amına koyacağım ya.